Vô nhà thương, em vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình.
Bunda yok.
Yetmez o.
Yok bir şey yok.
Ölmüş oğlum, içinde böcek var.
Keseceğiz burayı.
Ee,
Sevgilim bir gel.
Ben bunları yemem.
Gel bir sevgilim.
Abi ne yapıyorsun sen?
Bak aşkım.
Sen Onur Aydemir. Seda'nın tostuna şu an muhtaç kaldın mı? Ha?
Kalmadım.
Kabul et.
Senin marketi arayayım ben, getirsin bir yarım kilo.
Hepsi. Aşkım peynirli yumurta yapalım.
Bizim küçük buzdolabında yedek poşette annem yapmıştır domates. Onlardan geldi.
Alo Recep abi. Abi domatesimiz bitmiş, adresi biliyorsun. Bizim ufaklar Ananas çikolata.
Çırpalım mı kıralım mı?
Çırpalım.
Çırpalım.
Ha, çok Ananas da. Şekerleme, şekerleme. Şekerleme. Git git şekerleme.
Hak etmiyor.
Küçük gelir.
Hak edene getirirsin, hak etmediği için boş ver.
Tamam üstünde çırparız ya, niye başka bir şey?
Recep abi.
E, öyle dedim bir tanem sana ben de. Yaktım ben onu.
Sanki ben Recep abinin numarasını bilmiyor muyum?
Sen.
Sen kır.
Ben kıramam.
Bu evde
Ben kırarım ama kabuk düşer.
Tamam bende de öyle oluyor.
İyi ikimiz kıralım, gel kabuk alalım.
Tamam.
Oh.
Ağzından çıktı fıçık diye.
Recep abi.
Allah kırıyor.
Ne haber?
Ne haber Recep abi, ne haber diyor. Nasıl bir ilişkiniz var sizin Recep abiyle ya?
Bir gün Onur. Onur!
Çocuk sana,
Yapma ya, annesi babası.
çocuk sana babam metal müzik izliyor mu diye, ay, dinliyor mu diye soruyor.
İzliyor mu?
İzliyor.
Onur rüyamda seni gördü.
Ah!
Yeminle.
Nasıl, nasıl gördün rüyamda?
Neyse.
Nesi?
Korna çalıyordun tamam mı? Ben de balkondan aşağı bakıyordum yemin ediyorum.
Ne yapıyordun?
Kornayı basıyordu.
Konvoyda mıyız biz?
Korna korna! Araba kornası.
Tamam işte konvoyda mıyım ben?
Hüt hüt. Hüt hüt.
Konvoy değil hayatım.
Bir tane!
Ha.
Konvoy olmaz mı düğünlerde? Sünnet çocuklarının.
Ya ne düğüne geçti?
Babaları, anneleri binerler arabalara.
Ben düğünde mi söyledim? Evin balkonunda koşuyorum.
Yok ki.
Diyorum ki Onur gelmiş diyorum. Bak yine kornaya çok basıyorum. Millet rahatsız olacak. Balkondan aşağı eğiliyorum tamam mı? Bakıyorum sana her bir tane siyah kocaman bir jipin içindeydi.
Bebişim sen benim ayağı görmüyorsun galiba.
Siyah. Siyah tezlik.
Bir tanem alırız.
Tez zamanda o zaman.
Ben şu bir milyonu kazanayım zaten alacağım.
Taze ekmek.
Çadır al direkt.
Ne?
Biraz orantısız bir harcama olacak.
Peki senin dokuz yüz yetmiş T L'ye alacağın arabanın
Hale.
Onur taze ekmek
Al bir tane.
Ha.
vergilerini nasıl ödeyeceğiz?
Çalışırız öderiz.
Ya siz de alın da.
Arabaya çalışacağız zaten hayatımız boyunca.
Diyor ki
Yeter ki vergiye kalsın ama.
diyor dokuz yüz yetmiş T L'lik diyor arabayı beğenmişim diyor.
dokuz yüz yetmiş T L.
Hı. Dedim ki peki biz bu arabanın vergisini nasıl ödeyeceğiz ve benzin nasıl koyacağız?
Mantıklı. Tabak çıkartayım mı ya?
Gerek yok, dalarız ya.
Abi.
Oradan alır yeriz.
Dalarız ya.
Ay tamam. Çat, çat.
Ekmekle.
Sadece çatal getir abi.
Aynen.
Onur sen çay içecek misin?
Kanki vallahi yaparsan.
Yaparım kanki.
Ne? Çok sevimlisin yani.
Hani getiremiyor, öyle yapıyor, anlıyor beni.
Öyle konuşma, konuşma. Peki bir soru daha. Biz benzini nasıl alacağız dokuz yüz yetmiş T L'lik arabayı?
Arabayı haftada bir gün kiralarız.
Ya Onur'un haftalık parası var ya beş yüz lira.
Ha, benimki var. Haftalık arabayı bir gün kiralarız. Çıkmayacağımız gün. Oradan da gelir bir üç bin günlük.
Hı.
Onur ne kadar şeker atıyorsun?
Kızım dokuz yüz yetmiş bin liralık araba. Kanki valla bol şekerli seviyorum ama tabii şerbet gibi de olmasın. Şekerli olsun yani.
Sonuç?
Öyle düşünmüş, şey düşünmüş, görmüş beni arabada. Siyah bir cipte. Vay anasını. Ha, ne markaydı? Marka gördün mü ben de yazayım?
Balkondan onu nasıl görüyorsun?
Plaka on altı mıydı? otuz dört müydü?
Balkondan sadece tepeden görüyorum. Camdan böyle bakıyor.
Ha böyle gelmiyor şimdi. Böyle bakınca görürsün yani.
Sanmıyorum.
Mavi Murat'tır rüyada mavi görsen.
Mavi Murat.
Murat döküldü. Alıyorsun.
İyi mavi görmemişler. <laughs> Sen öyle oluyor.
Mavi.
Var mısın yok musun hediye falan kazanıyor. Kutu geliyor. Ya bir tane işte ne bileyim şey gelsin örnek. Sevdiğim bir yemek yapsınlar getirsinler.